Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Kademeli emekliliği emekliliğe kavuşturacak olan, evet bu emeklileri emekliliğe kavuşturacak olan tablo. Neden kademeli emeklilik istediğimizi size bu tablodan açıklamaya çalışayım. Çok daha iyi olur. Bakın, EYT'den emekli olanlara bakın. Şimdi EYT'siz bir emekli oluşa bakın. Çok daha iyi anlarsınız. Şimdi bu tabloda EYT'yi unutun, EYT şartlarından faydalanmayı unutun ve EYT'den emekli olanların yaşını ve primini hatırlayın. Şimdi de burada emekli olmak isteyenlerin şu anki haline bakın. Hemen açıklıyorum size tabloyu. 08.09.1981 yılında ve 08.09.1982 yıl arası doğanlar 43 yaş ve 7000 prim günü. 08 evet 08.09.1982 yılında ve 08.09.1983 yılında doğanlar 44 yaş 7000 iş günü prim. 08.09.1983, 08.09.1984 yılında evet doğanlar 45 yaş sınırı 7000 iş günü. 08.09.1984, 08.09.1985 yılında doğanlar 46 yaş 7000 prim günü. 08.09.1985, 08.09.1986 yılında doğanlar 47 yaş şartı 7000 iş günü, prim günü. 08.09.1986, 08.09.1987, 48 yaş 7000 prim günü. 08.09.1987, 08.09.1988, 49 yaş 7000 prim günü. 08.09.1988, 08.09.1989, 50 yaş 7000 prim günü. Düşünün bakın ne kadar fark ediyor değil mi? Ne kadar fark ediyor? Şimdi bakalım tabloya. 08.09.1990, 08.09.1991, 52 yaşta 7000 prim günü emekli oluyor. 08.09.1991, 08.09.1992 yılında doğanlar 53 yaşta 7000 güne primli oluyor, 7000 güne emekli oluyor. 08.09.1992, 08.09.1993'te 54 yaş 7000 prim günü emekli oluyor. 08.09.1993, 08.09.1994, 55 yaşı 7000 güne prim emekli oluyor. 08.09.1994, 08.09.1995, 56 yaş 7000 güne emekli oluyor. 08.09.1995, 08.09.1996, 57 yaş 7000 güne emekli oluyor. 08.09.1996, 08.09.1997, 58 yaşı 7000 güne emekli oluyor. 08.09.1997, 08.09.1998, 59 yaşa 7000 güne emekli oluyor. 08.09.1998, 08.09.1999, 60 yaşa 7000 gün prim günü. Bakın gördünüz mü? Aradaki farkı. 60 yaş. Birisi 42-43 yaşında. Evet, yaklaşık 1200, 1100 gün daha az primle emekli olurken birisi tamamıyla evet 18 yaş, 17 yaş, 17 yaş diyelim. 17 yıl daha erkenden emekli olurken birisi aynı kişi. Ne yapıyor? 17 sene oynuyor arada. 17 sene. Şimdi kademeli emekliliğin neden çıkması gerektiğini, kademeli emekliliğin neden olması gerektiğini anladık mı? Anlamış olmamız gerekiyor. Evet, bu düşüncelerimi sizlerle paylaştım. Sizlerden isteğim lütfen bu yayınımı, bu tablodaki gerçeği tüm arkadaşlarınıza paylaşmanız. Haydi bekliyorum arkadaşlar.